O sayılar ne?
4. 5604. Kişi tebrik ediyoruz kendisini. Hayırlı olsun. Toplarımızı teslim ediyoruz. 4 top düştü. Buyurun. Topları alalım. Buyurun. Evet. Teşekkürler. 4925. 4925 21. kişi olarak yazdık. Tebrik ediyoruz kendisini. Hayırlı olsun. İnanamıyorum. Hayatın numarası olarak 2. Hayatın olarak 2 numarası, inanamıyorum gerçekten. Tebrik ediyoruz. Evet, Yakup Bey, buyurun.
Biz de artık Galatasaraylıyız.
Hayırlı olsun.
Kurada çıktı. Evet. Çok şükür. Rahatsız ettim sizi. Kusura bakmayın valla.
2980. 2980.
Valla ne söylenebilir ki yani? <laughs> Çok istiyorduk, çok istedik oldu. Çok şükür Allah'a.
Kaçıncı sırada çıktı efendim?
18. sırada çıktı. Hala gerçekten o numaralarımı duydum. Ya emin olamıyorum ama çok şükür yani herhalde.
Teyit etmemiz lazım.
Teyit etmemiz lazım.
Aldılar efendim, alacaklar kaç kişi toplam?
50 kişi alacaklar.
50 kişi alacaklar. Kaç kişi başvurdu?
5939. 5939 başvuru. Yani %1'in altında bir şansla şükürler olsun kazandık yani.
Çocuğunuz başlayacak. Değil mi?
Evet, aynen öyle.
Sevinçliyiz efendim. Siz neler söyleyeceksiniz efendim?
Çok şükür.
Vallahi çok mutluyum. Şans onun şansı. Çok sevindin değil mi?
Şu an farkında değil fazla ama.
Evet, çok sevindim.
İstiyor muydu?
Aha,
İstiyordun. Bu kadar kişinin içerisinde sen çıktın değil mi?
evet.
Tamam.
Büyük bir keyif, büyük bir mutluluk.
Evet.
Her şeyden önce çocuğumuzu belki de ilerideki o büyük bir sınav hengamesinden de kurtarmanın verdiği keyfi de yaşıyoruz. Çok keyifli. Teşekkürler.
Kaçıncı sıradan çıktınız efendim?
25.
25. Kaç kişi alınacak efendim?
Tam ortadan girdik. 50 kişi.
50 kişi alınacak. Kaç kişi başvurdu?
Ya sanırım 5000'i geçmiştir. Çünkü 5000'li bir rakam kurada çıktı. 6000 civarı vardır herhalde.
Mutlusunuz, keyiflisiniz.
Şüphesiz, şüphesiz kesinlikle.
Eyvallah. Siz ne söyleyeceksiniz? Ne söyleyeceksin?
Onun daha haberi bile yok hiçbir şeyden. <laughs>
Ona biz söylemedik. O da şimdi burada öğrendi sürpriz. Ne olduğunu da pek bilmiyor.
Biz de kurallardan kurada bekliyoruz bize inşallah. Nasıl? Her sene oluyor.
Çocuğumuzun geleceği için
Evet.
Onun için en iyisini istiyoruz.
Kaç kişi alacak efendim toplamda?
Toplamda 50 kişi.
50 kişi alacak. Kaç kişi başvurdu diyelim?
Yani bildiğim 6000 kişi.
6000 kişi başvurdu.
Yaklaşık 6000 kişi.
Her sene bu kurallar oluyor değil mi efendim?
Evet.
Bu kalabalığa ne söyleyeceksiniz?
İnsanların en iyi arayışı.
Yeah, that's what I'm thinking.
Okula girmedik ki mezun.